Günün ikinci karşılaşması Babayiğitler Evreka FC mücadelesinden herkese mutlu günler sevgili izleyiciler. Müsabakanın hakemi İsa Ayaz kalecilerden işaretini aldı. Karşılaşmanın başlaması için her şey hazır. Ve ilk düdük geliyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Emre kaptı topu, verdi pasını, tek toplar. Babayiğitler atağını izliyoruz. Araya derinlemesine bir top. Kaleci orada dikkatli, hemen topu kontrol etti. Eliyle başlatıyor oyunu. Özcan verdi pasını. Tek toplar. Savunmanın büyük hatası orada. Araya giren isim Hüseyin. Sedat. Kaptan Sedat kontrol etti topu. Sol tarafa oynuyor. Tolga araya girdi orada. Tolga sağ taraftan içeriye kadar girdi. İçeriye doldurdu. Savunma karşıladı. Kontratak şansı. Babayiğitler bugün etkili başladı maça. Bir şut, az farkla dışarı çıkıyor top. Önemli bir fırsatı değerlendiremediler. Sedat. Tolga karşılıyor onu. Sedat pasını verdi. Ferdi bıraktı. Sedat yetişebilecek mi? Savunmanın hatası ama bırakmadı topu orada. Tolga verdi pasını. Kaleciyle karşı karşıya. Kaleci yere yatırdı. Bir vuruş, top ağlara gidiyor. Gol! 1-0 öne geçiyor Evreka FC takımı. Onur Malkoç. Tek toplar. Tolga kaptı orada. Tolga kaleyi düşündü. Fahrettin'den sekiyor top. Onur Malkoç'un ortası. Özkan vurdu ama kaleyi bulmuyor şutu. Verdi pasını, Tolga vuracak. Tolga vurdu. Nasıl bir gol! Böyle bir vuruş yok. Böyle bir gol yok. Müthiş vurdu. Kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. 2-0 oldu durum.
Çok güzel sıyrıldı rakibinden, bir vuruş, avuta çıkıyor top. Emre orada çok iyi geldi topla birlikte ama şutu isabetli değil. Tolga sıyrıldı, bir vuruş, kaleci çıkartıyor. Babayiğitler kalecisi gole izin vermedi. İki güzel hareket. Kaleci Mücahit. Tolga müthiş bir pas. Cem'in vuruşu, kaleci çıkardı. Mücahit izin vermiyor gole. Kaleye bir şut, savunma karşılıyor. Ferdi çok güzel aldı topu. Ferdi pasını da aktardı. Atak neyle sonuçlanacak çok merak ediyoruz. Bir vuruş Emre'den, kaleyi bulmadı şutu. Emre tek toplar. Kaleye vuracak, Emre'nin vuruşu, kaleyi bulmadı şutu. Çok iyi bir verkaç denemesi Ferdi ile. Ama pozisyon golle sonuçlanmadı. Özkan çok güzel sıyrıldı, pasını verdi. Özkan Özcan paslaşması. Savunma girdi araya, korner. Köşe vuruşunu kullanacak. Baktı arkadaşlarına. Tek toplar. Cem. Cem topla çok oynadı, kaptırdı. Kontratak şansı. Babayiğitler atağını izliyoruz. Ferdi sağından atıp solundan geçmeye çalıştı Dilaver'in ama Dilaver karşılıyor. Tolga topla birlikte gitti. Çok süratli. Tolga içeriye kadar girdi. Orada müthiş bir müdahale Fahrettin'den. Bir şut, top ağlara gidiyor. Özcan attı golü. Özcan bir sağa çekti, bir sola. En sonunda kaleye şutunu gönderiyor ve 3-0 oldu durum.
Benim şikayet.
Çok güzel sıyrıldı Onur. Onur topla beraber gidiyor. Pasını verdi. Vuracak mı? Çekti. Özcan pasını verdi. Özkan'ın vuruşu, kaleci Mücahit harika çıkartıyor. İkinci yarı için her şey hazır. İsa Yaz işaretini verdi ve ikinci yarı başlıyor. Her iki takıma da bir kez daha başarılar diliyoruz. Artık maçta son 25 dakika. Babayiğitler atağını izleyeceğiz. Emre topla buluştu. Emre sektirdi, kaptırdı topu. Kontrol edemedi. Özcan. Cem.
Tekrar Özcan. Savunma harika girdi orada araya. Şimdi Babayiğitler atağını izleyeceğiz. Verdi pasını Ferdi. Baktı arkadaşlarına, sağ tarafa doğru yönlendirdi oyunun yönünü ama orada hatalı bir pas Cem. Özkan. Tolga harika sıyrıldı rakibinden. Dilaver. Tek toplar. Sait Afrika kökenli oyuncusu. Afrika'da iş bulamayınca Türkiye'de ekmeğinin peşine düşüyor. Amatör kulüplerde de yer bulamayınca halı sahalara kadar düşüyor. Sait işte görüntüye gelen isim.
Dilo alırım bir daha Dilo.
Sait kaptı. Sait verdi pası. Bir vuruş Cem'den avuta çıkıyor top.
Öyle tak o daha iyi.
Hiç bilmiyorum abi ya. Mücadele edip duruyoruz işte. Özkan pasını verdi Özcan. Tekrar Özkan. Özkan Sait'e bıraktı. Kaleci çıkartıyor. Sait bir vuruş. Kaleci İzin vermedi golü. Dilaver topla buluştu. Verdi pasını. Tolga çok güzel sıyrıldı rakibinden. Pasını aktardı. Özkan Özcan'ın vuruşu topu alarak gidiyor. Gol! Evreka FC 4-0 yaptı durumu. İlk hafta kötü başladı. İkinci hafta puanla tanıştı. İyi bir ivme yakaladı şu anda Evreka FC takımı. Yukarı doğru tırmanmaya devam ediyor.
Abi iyi mi? Abi iyi mi?
Sedat kullandığı serbest vuruşu. Tolga. Tolga süratli bir şekilde rakip yer alana kadar geçti. Tolga döndü. Pasını aktaracak mı? Tolga verdi. Tek toplar. Tekrar Tolga. Verdi pasını. Mükemmel bir pas, düşerken aktardı pasını Özkan. Top ağlara gidiyor. Gol. 5-0 oldu durum. Harika bir atak organizasyonu. Bir oyuncu değişikliği daha var Evreka takımında. Sait. Tolga'nın vuruşu kaleci çıkartıyor. Önemli bir pozisyon. Kaleci izin vermedi gole. Şimdi kontratak şansı olabilecek mi? Hücum hattında tek kişi Ferdi var. Ferdi kontrol etti. Onu karşılayan isim Tolga. Sedat kaptı topu. Sedat vurdu. Direğe çarpan top oyunda kalıyor.
Atak devam edecek. Kaptırdı Onur Malkoç. Tekrar oyuna girdi. Rakibinden topu kaptı. Süratli bir şekilde rakip bir alana geçti. Pasını aktarırken kaptırıyor Fahrettin. Kritik bir müdahale. Topla birlikte rakip bir alana geçti. Kaleciyle karşı karşıya Fahrettin. Harika bir gol attı Fahrettin. Enerjisiyle orada müthiş bir top çalma, ardından golü yapma. Daha neler yapsın adam. İşte Fahrettin. Tolga kontrol etti. Sait. Sait sıyrıldı. Kaleye vuracak mı? Sait verdi pasını. Tolga. Tolga vurdu. Top ağlara gidiyor. Gol. Tolga attı golü. 6-1 oldu durum. Ergün verdi pasını. Dilaver tek toplar. Onur verdi pasını. Özcan topu ağlara gönderiyor. 7-1 oldu durum. Özcan 7-1'e getiren golü atan isim. Fahrettin orada hatalı bir pas. Özcan sıyrıldı. Özcan pasını verdi. Dilaver. Bu sefer de Dilaver yaptı golü. 8-1 oldu, goller arka arkaya geliyor. Yağmur gibi yağıyor resmen. Bir şut. Savunmadan sekti top. Onur vurdu. Harika bir gol. Ayağının içiyle plase bir vuruş. Köşeye giden topu kaleci uzansa da tutamadı. Yetenek gerektiren bir gol. Onur Malkoç kaptan, golün ismi. Dilaver, savunmanın büyük hatası, gol oldu. 10'a 1 oldu sanırsam. Eğer yanlış hatırlamıyorsam 10'a 1 oldu şu anda durum.
Tolga verdi pasını Sait. Sait. Sait sıyrıldı, vurdu. Savunmaya çarpan top ağlara gidiyor, gol. Sait de bugünü boş geçmedi. 11'e 1 oldu durum. İşte Sait, golün ismi. Afrika kökenli Nijeryalı Sait. Takımın yabancı kontenjanını dolduran oyuncusu. Ve bu gol sonrasında artık maçın son anlarıydı. Hakem de İsa Yaz zorla 50 dakikanın son düdüğünü çaldı. Evreka FC 11, Babayiğitler 1. Bir sonraki karşılaşmada görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.